Selam dostlar, değerli Element Avcısı kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar. Buzdolabı bulduk. Uzun zamandır buzdolabını bulamıyorduk. İçinde neler var neler yok ve gerçekten kalıbının malzemesi olmadığını size göstereceğim. Bu, bu gördüğünüz e, buzdolabını üç yüz T L'ye aldık değil mi Mesut'cum?
Evet.
Bir de komşudan aldık. üç yüz lira verdik. E, ne var ne yok içinde çıkartacağız ama gerçekten kesinlikle şöyle bakıp da ağırlığına aldanmayın. Komple içi strafor ve yüzeylerinde biraz demir saçlı var. Arka tarafında biraz demir ve bir de motoru var. Hepsi bu kadar yani. Yine hep beraber test edelim. Gel içine bakalım. Öf. Mesut'cum, aslında bunun içerisinde dolap olarak kullanılabilir. Evet, hemen çıkartmaya başlayalım. Oh. Hiç beğenmediğimiz görüntüler. Vallahi Mesut, uzun zamandır böyle bir şey sökmedim. Ama dediğim gibi bunu şimdi sökeceğiz komple. Bakalım neler var neler yok içinde. Bütün cıvataları sökelim. Biz de tecrübe ediniyoruz dostlar. Profesyonel hurdacı değiliz. Hep beraber test edelim. Herhalde bütün cıvataları söktüğümüz zaman burada da var bir tane tutan. Başka tutan bir şeyler var mı? Bakıyorum. Görünmüyor aslında ama neyse. Cıvataları cıvataları da küçük ama. Evet, şunları kapıları bir çıkaralım değil mi? Gel bakalım kapı kardeş. Bu nasıl çıkacak? Çıkacağız mı? Hiç demir sesi bile gelmiyor ya.
Vallahi boş. Şöyle kenar çerçevelerini sökelim. Var mı başka?
Arka tarafta var.
Arka tarafına doğru gelmesin. Işığı da iyi ayarla kendine kardeşim. Şimdi şuralarda bu var. Şunları çıkartalım. Ya bunun motoru, motorundan kompresördür. Bazı havayla çalışan sistemler yapılıyor ama bakalım. Bir tane alüminyum parça çıktı. Mesut, bunları şeyle sökmemiz lazım. Bu iş uzun ya. Mesut hemen ben bir tornavida getireyim bir tane. Sen buzdolabının içini göster bakalım. Vallahi bunlar aslında vurarak da çıkartabiliriz ama bu iş var ya çok zor olacak. En güzeli vur kır parçala. Şurada şey var, boruları var. Bunları geçen buzdolabı bulmuştuk ya.
Evet.
Sadece sacı alınmış koskoca buzdolabı duruyordu biliyorsun.
Yani.
Ya şurası bile, bakın şurası bile bakır değil artık. Önceden bakırdı. Şöyle ayıralım. Şimdi bunu bir yatıralım. Şu motoru alalım dostum buradan.
Şuradan keselim. Gaz oluyor diyorlar ama.
İşte onu diyecektim ben de. Tam sen söyledin.
Yaklaşsana be. Evet, gördüğünüz gördüğünüz buzdolabı motoru yaklaşık olarak on bir on iki kilo. Şurada bakır bir borusu var arkadaşlar. Hemen şunu şuradan keselim. Şu lazım olabilir diye ayıracağım. Biliyorsunuz buzdolabı motorundan ne kadar bakır çıktığını. Az çok biliyorsunuz çünkü videolarını birkaç defa çektim. Şunu da alalım. Bu hortumu. Bunu şuradan Mesut döndürerekten çıkartıyorduk en son. Şu yanakları gösterir misiniz? Şu vallahi uzun zamandır sökmediğimiz için unutmuşuz bazı şeyleri. Meşhur on iki kiloydu sanırsam bu. on iki kiloluk motor. Evet, motor fiyatları yirmi beş yirmi yedi T L arasında satabilirsiniz. İsterseniz parçalı içerisinden şöyle içerisinden e, bakırını da alabilirsiniz. Vallahi bildiğiniz şey ya. Değil mi Mesut?
Hamallık.
Hamballık. Vallahi hamballık. Şuralardan metallerini alalım.
Vallahi koskoca buzdolabı bir, bir strafor yığını.
O kadar deli paralar strafora veriliyor.
<laughs> Vallahi arkadaşlar biz de kara düzen parçalamaya çalışıyoruz. Vallahi insan bu kadar boş olduğunu görünce yapası bile gelmiyor. Saçta saç olsa bildiğiniz şey. Alüminyum olma şansı var mı bunun? Maalesef yok yani. Neyse biz çıkartmaya devam edelim. Allah Mesut. Hakikaten zormuş ya. Şurayı da kıralım. Buzdolabı kartı. Çöp kart.
Çöp kart diye.
Başka da bir şey yok. Bildiğiniz çöp kart. Altın çıkabilecek yer var mı? Maalesef yok. Çöp kartı ayırıyoruz bunu. Şu. Evet. Başka da tutan bir şey görünmüyor. Vallahi şunları böyle çıkartmaya çalışacağız. Ha, buralarda da var. Onları da çıkartalım.
Ya buzdolabı falan bulsak getirmeyelim ya.
Bence de hiç uğraşmaya değmez.
Vallahi direkt motorunu sökelim.
Bırakalım orada kalsın.
Bırakalım orada kalsın. Hani ben ne çıkar ne çıkmaz size de göstereyim hesabından aldım ama vallahi boş. Neyse bir de
Ya metalin strafora yapışması zaten sıkıntı.
bir de şey, etrafı çok pis batırıyor. Neyse artık başladık biz bu işe, bitirelim. Yani tecrübe de edinmiş olur her. Koca olan alalım. Koca olan da ne yordu be. Vallahi şu uğraştığımız Mesut, şu uğraştığımız üç kilo anca bir saç. Şimdi burası ne? Plastik mi? Alüminyum mu? Plastik. Bir de bu tarafı çıkaralım. Etrafımı batırdığımıza bile. Öf, titriyor vallahi.
<laughs> Evet arkadaşlar, Mehmet'in yıldığı an.
Şu büyük çekiç vardı ha.
Bir daha beyaz eşya gelirse bak buzdolabı, çamaşır makinesi kesinlikle parçalamayacağım. Direkt burada atacağım. Hiçbir artısı yok. Hiçbir artısı yok vallahi. Vallahi video uzun sürecek herhalde.
Evet.
Ne kadar oldu şimdi mesela?
on beş.
on beş dakika mı oldu? İsterseniz arkadaşlar sadece şurada sacı kaldı bakın. Bir de içerisinde şöyle bir çıkarsın. Şöyle biraz kablo var. Geçen videolarda da hatırlıyorsunuz adam bunları çıkartamamış. Onları da çıkartalım, tekrar karşınızda olalım. Ben yoruldum arkadaşlar. Saç olayı bitti. Bunlar var. Şu anda bakır borunun peşindeyiz. Mesut'cuğum. Mesut buraya bir de temizlemesi var canım.
Ben işe gideceğim Mehmet, sen temizleyeceksin.
<laughs> İçindeki kabloları ve bakır boru yapacağız arkadaşlar. Öyle bırakmak yok. Buraya kadar getirmişken bunları sökeriz. Sök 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 sök.
Şuradan aşağı iniyor herhalde.
Oradan içeri inecek. Buzluğa doğru inmesi lazım.
Evet, buradan iniyor bu.
Evet, olmazsa oradan kes. Nereye gidiyor? Buraya geliyor Mesut. Evet, aslında güzel bir bakırı var. Şurada. Görüyorsunuz. Evet dostlar, gerçekten hani size tavsiyem, vallahi uğraşılacak gibi değil. Ama dedim ya, işiniz yoktur, gücünüz yoktur. Yaparsınız, biraz daha fazla para kazanırsınız. Arkadaşlar sıcağın ortamında vallahi canımız çıktı. Küçücük bir, küçücük demeyeceğim, bir tane buzdolabı parçalamak bayağı bir zahmetliymiş. Şuna bakın arkadaşlar ya. Şu kapak, kapaktaki saç. Başka hiçbir şey yok. Şurada ise Yaklaşık olarak bir yirmi yirmi beş kilo kadar e, demir çıkacak. Bir de motoru var. İçinin kablo tesisatı ve şu bakır boruları da aldık mı bu işlem bitecek. Bildiğiniz boş bir işlem. Vallahi dostlar video çok uzun olacak. O yüzden
Gel gel buraya gel.
ne var orada bakalım.
Burada bir hazine var.
Ee, o hazine buradaymış. Çıkart bakalım orayı da. Şu hazineyi. Aa, orada içinde alüminyumu var. Doğru değil mi?
Evet.
Çıkartması en zor olan yerlerden bir yer burası. Çıkartalım dostlar da öyle gösterelim. Vallahi sıktı video, büyük olasılıkla şu anda. Bakalım çıkarınca neler çıkacak. Bana bir daha buzdolabı motoru alırım. Gerisini atarım abi diyeceğim ama.
Kolay mı? Kolay mı sandın aslanım?
Vallahi.
Ya.
Evet arkadaşlar, kabaca tartım yapıyorum. Tartı üstüne koymuyorum. Vallahi şurada yirmi kilo falan vardır değil mi şey?
Yani.
Demir, e, saç, o şu bu. Arkadaşlar yirmi kilo var. Buraya kafadan iki yüz T L diyoruz. Biliyorsunuz bunun içerisinde yedi yüz elli sekiz yüz grama yakın bakır var. Ama isterseniz bu şekilde de satabilirsiniz. on iki kilo ağırlığı var. Tabii ki diğer buzdolabı motorlarıyla aşağı yukarı aynıysa. Aynıdır da büyük olasılıkla. on iki kilo. Şuna kabaca, bak kabaca söylüyorum. Demiriyle beraber üç yüz lira. Burada var. Etti mi beş yüz lira. Evet, içerisindeki alüminyum peteği var. Şöyle hemen alüminyumlarını ayıralım. Şurada da bir alüminyum tel var. Şunları koyalım. Mesut, bu ikisi yüz lira yapar mı? Yapar.
Yapar.
yüz de orası kaç etti? altı yüz T L.
altı yüz.
Bakın arkadaşlar, bakır borular var. Şöyle. Kablo parçaları var. Şu şekilde. Buraya da altmış yetmiş lira yapar.
yüz lira diyelim. yedi yüz lira.
yüz lira diyelim. yedi yüz lira abi. yedi yüz lira, üç yüz liraya aldık. dört yüz lira falan kar yaptık ama vallahi çok yorulduk. Ben bu kadar <laughs> yani bu kadar zorlanacağımı hiç tahmin etmedim. Ben hemen kenarında vur vur straforundan ayırıp demirini çıkaracağız sanmıştık. Bu işler hiç de öyle olmuyormuş. Görüyorsunuz abi, dağıttığımız yere bakın. Çöpe attık geldik. Ee, malzemeler, onun videosunu çekmedik. Harabeye döndürdük bir buzdolabı motoru için. Bu.
Kolay ekmek yok aslanım.
Aynen. Evet dostlar, bu şekilde e, elinize buzdolabı geçerse ben yorulacağım, ben bu işten ekmek yiyeceğim diyorsanız parçalayın. Ama çok dikkat edin, içinin çok gizli bölge bölmesinde bu olay var. Bakın göstereyim. Bu gördüğünüz Şey oluyor galiba değil mi bu? Radyatör oluyor.
Radyatör oluyor işte.
Ee, alüminyum radyatörü var. Bir de içerisinde bu şekilde içinde dolanan bir bakır bir aksamı var. Şöyle kablo aksamı var. Genelde bunları almayı unutuyorlar ya da işlerine gelmiyor çıkartmak. Valla dostlar videomuz bu kadar olsun. Bu tür içeriklerle çok çok karşınızda olacağız. Allah bereket versin. Yorulduk ama dört yüz lira artı yaptık çok rahat bir şekilde. Hepinize teşekkür ederim dostlar izlediğiniz için. I P puanlaması ve beğeni, yorum bizler için çok önemli. Yazın gelmesiyle izlenimler düştü. Abonelikler düştü. Normal karşılıyoruz. Zaten olan bir olay bu. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.